Merhaba, bu videoda sana bir alışkanlıktan kurtulmak için ne kadar süre gerektiğinden bahsedeceğim. Hepimizin kurtulmak istediği ama ne yaparsak yapalım kurtulamadığımız bazı alışkanlıklarımız vardır. Bir alışkanlığı bırakmak yalnızca belirli bir davranışı durdurmaya karar vermek kadar basit değildir. Karar vermek iyi bir başlangıçtır. Peki karar verdikten sonra alışkanlıklardan kurtulmak için ne kadar zamana ihtiyacım var? Bir alışkanlığı bırakmak için gerçekten gereken süre birçok farklı şeye bağlıdır. Bu alışkanlığı ne kadar zamandır sürdürdüğümüz, hayatımızda ne kadar yer ettiği ve diğer davranışlarımızın bu alışkanlığı pekiştirip pekiştirmediği önemli faktörlerdir. iki bin dokuz yılında yapılan bir araştırmada belli bir alışkanlıktan kurtulmak için gerekli süreyi ölçmek amacıyla on iki hafta boyunca doksan altı kişi gözlemlenmiş. Sonuç olarak bir alışkanlıktan kurtulmak için gerekli ortalama sürenin altmış altı gün olduğu ortaya koyulmuştur. Deneklerin alışkanlıktan kurtulma sürelerinin on sekiz günle iki yüz elli dört gün arasında değiştiği gözlemlenmiştir. Aynı çalışmanın devamı olarak iki bin on iki yılında yapılan başka bir araştırma ise on hafta, yani yaklaşık iki buçuk ayın çoğu insanda alışkanlıktan kurtulmak için daha gerçekçi bir tahmin olduğunu ortaya koymuştur. Ayrıca araştırmalar yeni bir alışkanlık elde etmekle bir alışkanlıktan kurtulmak arasında yakın bir bağlantı olduğunu göstermiştir. Değişim özellikle alışılmış davranış söz konusu olduğunda kolay değildir. Alışkanlıklar döngülerde gerçekleşir. Davranışı gerçekleştirmek bir ödül verir. Bu ödül davranışa devam etme arzusunu güçlendirir. Ancak biraz çabayla bu döngüyü kırmak mümkün olabilir. İnsanlar genellikle birkaç alışkanlığı aynı anda kırmaya çalışırlar. Yerleşmiş davranışlarda aynı anda birden fazla değişiklik yapmak zor olabilir. Ayrıca uzmanlara göre başarı şansınızı arttırmak için bir yedek davranış bulmanız gerekir. Örneğin saat yirmi birden sonra televizyon izlemeyi bırakmak istiyorsanız akşamınıza bir müzik aleti çalmak, bulmaca çözmek gibi başka bir aktivite eklemelisiniz. Aksi takdirde can sıkıntısından tekrar televizyon izlemeye başlayabilirsiniz. Bir alışkanlıktan başarılı bir şekilde kurtulmak için bu alışkanlığın yerine geçecek yenisini yaratmak önemlidir. Ancak bu noktada dikkatli olmak gerekir. Örneğin cep telefonuyla vakit geçirmeyi bırakıp onun yerine televizyon izlemeye başlamak doğru bir yöntem değildir. Sonuç olarak insanlar alışkanlıklarının farkında olduklarında ve değiştirmek için yeterince motive olduklarında bu konuda başarılı olabilirler. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.